Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma yeni gelen ve abone olan arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her fon videosunda olduğu gibi yatırım fonlarına genel bir bakış yapacağız. En çok kazandıranlar ve en çok zarar ettiren fonları dönemlerine göre listeleyeceğim. Ve yatırım açısından hangi fonlar daha uygun, hangi fonlarda fırsatlar var görmeye çalışacağım. Yatırım fonlarını bankanızdan bir yatırım hesabı açarak alabilirsiniz. Bu fonlar sizin adınıza yatırım yaptığı sektörlerdeki hisse senetlerini veya menkul kıymetleri alarak paranızı çalıştırır. Fonun fiyatı yatırım yaptığı kıymetlerin toplamının değer kazanmasıyla artar ya da değerlerinin düşmesiyle azalır. Şimdi bu fonları değerlendirmeye başlayalım. Bu verileri Tefas.gov.tr'den alıyorum. Devletin resmi internet sitesi. İlk defa izleyenler için tabloyu biraz açıklayayım. Beni izleyenlerin çoğunluğu telefondan izlediğinden dolayı puntoları büyük ve anlaşılır şekilde düzenliyorum. Ve basit bir şekilde anlaşılması için dönemsel olarak ilk 30'a giren fonları renklendiriyorum. Şimdi beraber bakarken daha iyi anlarsınız. Şimdi arkadaşlar tablomuzda haftalık olarak en çok kazandıranları listeledim ve sarıya boyadım. İlk 30 fonu listeledim. Burada gördüğünüz gibi geçen hafta olduğu gibi yine Borsa İstanbul'daki teknoloji şirketlerinin artışından dolayı bu ICZ, TT, YHZ fonları üst sıradalar. İlk üçü aldılar ve %10 civarında getirileri var. İlk 30'da ilk sıralarda onlar var. Daha sonra yeni çıkmış bir fon var. KHA A1 Portföy ikinci hisse senedi fonu. Bu da %6.39'la yine üst sıralarda bulunuyor. Yeni çıkmış bir fon. Bir haftalık verisi var. GPT Aktif Portföy Robotik Teknolojileri Değişken Fon. Bunu da GPT fonunda anlatmıştım hatırlıyorsanız. 4.85 haftalık getirisi var. Bu da robotik teknolojiler fonları kategorisinde, yani yapay zekaya yatırım yapan fonlar içerisinde yeni bir fondu. GPT Aktif Portföy'ün Robotik Teknolojiler Fonu. O da yeni çıkmıştı ve videosunu geçen hafta yapmıştım hatırlıyorsanız. Yine videosunu yaptığım DXP Deniz Portföy İhracatçı Şirketler Hisse Senedi Fonu %4.05 getirmiş. O da yeni bir fon. Yine GPU, CPU yani Aktif Portföy Teknoloji Katılım Fonu. Bu da daha çok çip teknolojileri ve yine teknoloji ağırlıklı bir katılım fonuydu. Bunun da videosunu yapmıştım hatırlıyorsanız.
Böyle yeni fonları, çıkan fonları değerlendirmeyi ve videosunu yapmayı seviyorum. Daha çok şey öğreniyorum hem onu incelerken. Bir de çeşit çeşit farklı fonlar çıkıyor. Gayet güzel gelişmeler bunlar. Gördüğünüz gibi haftalıkta genelde teknoloji ağırlıklı ve altın ağırlıklı fonlar var. Niye altın? Altında çünkü son bir haftada bir artış gerçekleşti ve bu artış da direkt altın fonlarına yansıdı. Ortalama olarak haftalık getirileri, yani ilk 30 fonun ortalama getirisine baktığımızda %5.10, yani altın fonunda %4.8, 4.4 civarında getirmiş fonlar. Geçen hafta hatırlarsanız değerlendirmemizde altın ve gümüşün düşük kaldığını söylemiştim. Halen de 3 aylık aylık bazda baktığımızda düşük olduğunu göreceğiz. Değerlendirilebilir, uzun vadeli yatırımcılar için düşünülebilir. Şimdi haftalıkta en çok zarar ettirenlere bakalım. Yine AOY Ak Portföy Alternatif Enerji Yabancı Hisse Senedi Fonu haftalıkta %4.01 zarar ettirmiş. Söylemiştim daha önce. Tematik fonlarda bu tür dezavantajlar var. Hem enerji hem alternatif enerji hem de yabancı alternatif enerji şirketlerine, hisse senetlerine yatırım yapıyor bu fon ve onların hareketlerinden çok etkileniyor. Ve kısıtlı bir alanı var. İstediği kadar yöneticisi, fon yöneticisi iyi olsun, fonu yöneten kişiler tecrübeli olsun. Yine de sınırlandığı yer belli. O yüzden bu fonları alıp satarken dikkatli olun. %4.01 ile haftada en çok zarar getirenlerin birinci sırasında AOY fonu vardı. Yine YJH Yapı Kredi Portföy Temiz Enerji Değişken Fonu. O da yine temiz enerji üzerine bir fon. Yine kısıtlı bir alanı var dediğim gibi. %3.5 o da zarar ettirmiş haftalıkta. IVY fonu, IVY İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Karma Şemsiye Fonu %2.75 zarar ettirmiş. IVY bildiğiniz gibi geçen hafta %18 getirmişti. Yani onun hatta kapak resmimizde de o vardı. Bu hafta %2.75 zarar ettirmiş. Yani o zaman da söylemiştim, hani girilmesi tehlikeli. Çünkü IVY fonu da direkt blockchain'e yatırım yapan hisse senetlerine ya da borsa yatırım fonlarına girdiği için Bitcoin'den çok etkileniyor. Bitcoin'in çıkışından, düşüşünden çok etkilenen bir fon.
Yani o piyasayı biliyorsanız tabii değerlendirebilirsiniz IVY fonunu. Şu anda haftalıkta zararda bulunuyor. Yine GZH Garanti Portföy Temiz Enerji Değişken Fon var. EC2 fonu Global MD Portföy birinci hisse senedi fonu %1.43 haftalıkta zarar etmiş. Bu fonu beğendiğim bir fondu. Diğer dönemlerde de başarılı olmuştu. Hatta borsanın düşüşünde de bir ay önceki, iki ay önceki borsanın o sıkışmasında biraz düşmesinde de EC2 fonu başarılı bir duruş sergilemişti. Yani çok düşmemişti. Şu anda bir haftalıkta eksi 1.43 düşüş gerçekleşmiş. Tabii içerisindeki hisse senetlerine bakmak lazım ama şu anda hemen alıp sattıklarını göremiyoruz tabii. Aylık olarak bu yatırım fonları kendi aylık raporlarını yayınlamak zorunda. Geçmiş aylarda ne yaptığına bakmak lazım. Ama başarılı olmuştu o dönemlerde. Şu anda haftalıkta eksi 1.43 zararda. Neler yapmış? Onu Mart ayının başında görebiliriz bu ayda neler yaptığını. Yine TI3 İş Portföy İş Bankası İştirakleri Endeks Hisse Senedi Fonu. Bildiğiniz gibi İş Bankası iştirakleri borsada her zaman tutunmuş şirketler, büyük şirketler. Son bir haftada %1.16 düşüşteymiş. Ama şurada gördüğünüz gibi renkleri de açıklayayım. 5 yıllıkta ilk 30'a girmiş. Son 3 yılda ilk 30'a girmiş. Bu kazanç getiri açısından ilk 30'a girmiş. Yatırım fonları bunlar. EC2 fonu da öyle. O yüzden de hani son 6 ayda, son 1 yılda da EC2 fonu ilk 30'a girmiş bir fon. Yani başarılı gördüğümüz fonlardan birisi ama son bir haftada düşük kalmışlar. İçerisindeki hisse senetlerine bakıp alabilirsiniz ama dediğim gibi bu ayki elindeki hisse senetlerini göremiyoruz. Yatırım yaptıkları şeyleri göremiyoruz. Geçen raporunda ne verdiyse onu görebiliriz. KAP bilgi adresinden T3 yazıp KAP bilgi adresinden görebilirsiniz. Son 5 bildirimde aylık aldıklarını. Yine düşük kalmış diyebiliriz. Uzun dönemde zaten bu fonlar hep en üst sıralarda olmuşlar.
Yine MTX fonu, TEB Portföy Metaverse ve Dijital Teknolojiler fonu %1.02 kaybettirmiş. TFF TEB Portföy Amerika Yabancı Fon Sepeti fonu, Borsa Yatırım Fonu, Fon Sepeti fonu, o da %0.6 kaybettirmiş. Bunlar tabi teknoloji fonları biraz ve özellikle Bitcoin tarafında biraz düşme yaşandığı için bu şekilde gerçekleşti. Hedef portföy birinci değişken fon, o da son 6 ayda %38 getirmiş ve ilk 30'a girmişti. HJB fonu, o da son bir haftada düşüş gerçekleştirmiş. Yani sabit kalmış diyebiliriz. Eksi 0.49 düşmüş. Yine siber güvenlik teknolojileri fonu var, IJZ. O da kalmış. YDI Yapı Kredi Portföy ikinci hisse senedi fonu. O da 5 yıllıkta ilk 30'da ama diğer dönemlerde ilk 30'a girememiş. Gördüğünüz gibi bu şekilde listeyi siz de inceleyebilirsiniz. Videonun altında linki bulunacak. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Neler düşük kalmış geçen hafta görebilirsiniz. Şöyle. Şimdi aylıkta en çok kazandıranlara bakalım. Aylıkta en çok kazandıranlar gördüğünüz gibi TTE fonu %50 kazanç, %50.97. Müthiş bir getiri. Tabi bunu herkes öngöremezdi, bilemez. Tabi biz de fonları alırken ben de kendi adıma sepet yapıyorum ve kendime göre gidebilecek sektörleri seçmeye çalışıyorum. Ben teknoloji sektörünün, Borsa İstanbul teknoloji sektörünün canlanacağını zaten söylemiştim. Aralık ayındaki videolarıma bakabilirsiniz. O dönemde de kendi aylık alım tablomuz var bizim. Aylık düzenli alım tablomuzda da bunları eklemiştim. YHZ Yapı Kredi Portföyü biz teknoloji ağırlıklı sınırlama endeks bizim aylık alım tablomuzda da mevcuttu bildiğiniz gibi. Son bir ayda %45 getirmiş. Yani çok güzel bir getiri. Ancak tabii bütün sermayemizi, bütün varlığımızı bu fonlara koymuyorum. Kendim bir sepet yapıyorum. Ona göre tabii trade ettiklerim var ama aylık alım tablosunda da bulunduğu için bu YHZ fonunu söylemek istedim.
Şimdi ZJL Ziraat Portföy BIST 100 dışı şirketler hisse senedi fonu. Onlar da BIST 100 dışı da Yıldız Pazar hisse senetleri de ortalama %25 getiri sağlamışlar bir ayda. Ya bu da çok güzel bir getiri. %25'i bulduysanız son bir ayda getiri olarak aylık enflasyonun işte %6,5-7 olduğunu düşünsek en fazla, hani bu fonların ve böyle %25 ortalamayı yakaladığınızı düşünürsek gayet güzel bir başarıdır. Dönem dönem bazı hisse senetleri öne çıkıyor. İşte BIST 100 dışı şirketler gibi hisse senetleri de ön plana çıkıyor ve kazancı artıyor hafta hafta. Bunları yakalayabilmek önemli. Biz de zaten bu tabloları, değerlendirmeleri bu yüzden yapıyoruz. Kendim açımdan da, benim açımdan da faydalı oluyor. Şöyle baktığımda nelerin arttığını, nelerin azaldığını güzel bir şekilde görebiliyoruz. FUA Ak Portföy İhracatçı Şirketler Hisse Senedi Fonu. Gördüğünüz gibi biz sanayi endeksine bunlar dahil olduğunu zannediyorum. %23 getirisi var ihracatçı şirketler hisse senedi fonunun. Yine ihracatçı şirketler, BIST 100 dışı şirketler, genelde hisse senedi fonları son bir ayın kazandıranları olmuşlar. Yani %20, %19 kazanç da ZPE, Ziraat Portföy Katılım Hisse Senedi Fonu, katılım fonu olması açısından %19 getiri de gayet güzel bir getiri. 5 yıllıkta da zaten ilk 30'da bulunuyor %1452 ile. Yine HKH Hedef Portföy Katılım Hisse Senedi Fonu %22.24 getirmiş. Son bir haftaki performansı düşük olsa da diğer fonlara göre katılım tarafında da bu şekilde fonlar var. Son bir ayın kaybettirenlerine bakalım tekrar. Altın fonları yine son bir haftada çok artış gösterse de gördüğünüz gibi şurada ilk 30'a giren getiri olarak altın fonları var. Son bir haftalık ilk 30'da getiri olarak. Ama son bir ayda yine son bir aylık bakışta yine düşük, kazancı düşük olan fonlar, altın fonları. Gördüğünüz gibi altın fonları ve demin saydığımız alternatif enerji ve diğer fonlar bulunabiliyor. Genelde altın fonları son bir aylık getirilere göre diğer fonlara göre düşük kalmış.
Yine uzun dönem için düşünülebilir. Tabii ben fiziksel altın fiziksel olarak almayı tercih ediyorum ama böyle fon olarak almak isteyenler için de bir alternatif altın fonları uzun dönemde. Uzun dönemki getirilerine de bakalım da diğer fonlarla şeylerini görelim isterseniz, farklarını. Yani uzun dönemde de altın fonları yani bir yılda %79.78 getirmiş mesela. Yani altının artışıyla direkt bağlantılı. Altın genel olarak tabii hisse senetleri her zaman diğer yatırım araçlarını yeniyor, hisse senedi fonları. Uzun dönemde öyle bir hisse senedi fonlarının kazanç getirisi var. Ama altında tabii enflasyondan koruması açısından ve portföyünüzde ya da sizin toplam yatırım portföyünüzde bulunması gereken bir araç diye düşünüyorum. Son 3 ayda en çok kazandıranlara bakalım. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi TT İş Portföy BIST Teknoloji Ağırlıklı Hisse Senedi Fonu %53.02 getirmiş. Yani son bir aydaki %50.97 zaten diğer son 3 ayında getirisini anlatıyor bize. Son 3 ay öncesinde, yani 2,5 ay öncesinde zaten borsa çok düşük seviyedeydi. Şu anda yükseldiği için ve teknoloji ağırlıklı hisse senetleri önderlik ettiği için bu yükselişe %53.02 getirisi var. Yine ICZ Ak Portföy Teknoloji Şirketleri %51 ve diğer getirenler de karışık, son 3 ayda çeşitli getiren hisse senetleri fonları oldu. Değişken fonlar da var. Yani 3 ay önce bunlara yatırım yapsaydık şu karmaya, ortalama olarak şöyle bakalım. İlk 30'un getirisi %32 oluyormuş. %30 da çok güzel bir getiridir 3 ayda. Yani düzenli yatırım yapıp bunları biriktirdiğinizi düşünürsek güzel bir getiri. Gene banka endeksi hala 3 aylık dönemde yükselmiş, ilk 30'a girmiş gözüküyor.
Evet. 3 ayda kaybettirenlere bakalım. OVD QNB Finans Portföy Emtia Fon Sepeti fonu %2.65 ile en düşük seviyede bulunuyor. GUM Ak Portföy Gümüş Fon Sepeti fonu %3.18. Foneria Portföy Katılım Fonu %3.23 olmuş. En az getirenler arasında olmuşlar bunlar da. Gümüş gördüğünüz gibi yerinde duruyor hala. Gümüş hakkında çeşitli okuduğum makaleler ve haberlere göre hani gümüş talebi artacak bu sene. Öyle gözüküyor ama hala gümüşte bir hareketlilik yok. Gümüş ihtiyacı, talebi artacak. Bilmiyorum ben gümüş dönem dönem çok artıyor, dönem dönem çok düşüyor. O da hani riskli bir varlık olarak görüyorum. Tam piyasasına hakim olmadan yatırım yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Dönem dönem çok kazandırabilir tabi. Yine gördüğünüz gibi haftalıkta ilk 30'a giren fonlardan KUT, Kuveyt Türk Portföy Kıymetli Madenler Katılım Şemsiye Fonu %7.55 ile son 3 ayda en az getirenler arasında. Yine Ziraat Portföy Agresif Değişken Fon. Bu fonda dönem dönem iyi getirileri olsa da 3 aylık dönemde en düşük getirilere sahiplerden biri. 6 aylıkta en çok getirenlere bakalım. Yine aynı şekilde TT, ICZ, YHZ sıralanıyor 6 ayda. Son dönemdeki tabi başarılarıyla 6 ayda ilk üst sıraya geçtiler ve aralarında çok büyük fark var diğer fonlarla arasında. Yani %100'e yakın, yani IVY İstanbul Portföy Blockchain Teknoloji Fonu %66 getirmiş. TT %117 getirmiş. Yani neredeyse iki katına yakın fark var. Tabii son dönemde yapmış olduğu çıkışla teknoloji hisse senetlerinin. Yine Metaverse ve dijital yaşam teknolojileri son 6 ayın en çok getirenler arasında ama son dönemde onlar da son bir ay ve son bir haftada düşüşteler gördüğünüz gibi. Daha çok düşmedi de getirmedi diyelim.
Banka endeks fonları yine en çok getirenler arasında 6 aylık süreçte. EC2'den bahsetmiştim. Global MD Portföy birinci hisse senedi fonu. O da uzun dönemde yine getirileri olarak %40 getiriyle 6 aylık dönemde o da güzel bir getirdi. Yani %39, %40 da 6 aylık döneme baktığınızda yine enflasyondan çok çok korumuş ve başarılı olmuş bir getiridir. Yani şunları herkes bilemeyebilir. Bu yatırım yaparken bu riski alamayabilir. Bunlar şimdi demin söylediğim gibi tematik fonlar arasında olduğu için, yani teknoloji ağırlıklı ve Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri. Ya bunlara hani tamam bu fonlar hisse senetlerini değiştirebilir. Beğenmedi, geride kalmış teknoloji hisse senedini, başka teknoloji hisse senedini fonuna dahil edebilir ve başarısını sürdürebilir. Ancak Borsa İstanbul'da büyük bir düşüş olursa bu fonlarda da büyük bir düşüş gerçekleşebilir. Yani bunu kimse öngöremez. O yüzden biz sepet olarak sepet yapıp ayrı ayrı alanlara yatırım yapmayı kendi adıma bu şekilde yapıyorum. Ayrı ayrı alanlara yatırım yapıyorum. Şu ortalamayı yakalarsam da 6 ayda şuradaki en kötü şu %40'ı yakalarsak ortalama olarak ben kendi açımdan benim adıma başarılı demektir bu. Çünkü çok hızlı bizim borsamızda özellikle çok hızlı gündem değişiyor. Çok hızlı düşüp düşüşe geçebiliyor. Çok hızlı çıkış yapabiliyor. Bunları hani hemen yakalayıp bunları alabilmek zaten borsadaki profesyonellerin işi. Ben kendi adıma fon yatırımcısı olarak şuradaki %40'ı çok büyük başarı görürüm 6 aylık dönemde. Tabii %111'i ortalama olarak %111 yapmak çok tabii çok sevindirir insanı da 6 ayda ya da şu 3 ay son bir aydaki %50'yi yakalamak, bunu dediğim gibi herkes cesaret edip herkes giremez. Girmemeli de bence. Sepet yaparak en azından enflasyondan ve diğer yatırım araçlarından yüksek getiri elde ettiğiniz zaman bu başarıdır. 6 ayda en çok zarar ettirenler yine AOY, Ak Portföy Alternatif Enerji Yabancı Hisse Senedi Fonu, AK2 Ak Portföy Uzun Vadeli Borçlanma Araçları, yine borçlanma araçları ve temiz enerji gibi tematik fonlar yine zarar ettirenler arasında olmuş 6 ayda. Bir yıl daha bakalım.
Bir yıllıkta da yine genel olarak teknoloji hisse senetleri, genelde hisse senetleri ve blockchain, Bitcoin, Metaverse ve yeni teknolojiler fonları. Yine hisse senedi fonları gördüğünüz gibi son bir yılda %235'li birinci sırada ICZ fonu var. Tabii kimse için sürpriz değil bu. Son dönemlerdeki başarısıyla son bir yılda getiriyorlar. Şurada son bir yılda %137, 140, %140 yaptıysanız o da başarılı bir getiridir. Biz burada ilk 30'u alıyoruz. Siz kendiniz bu dediğim gibi tabloyu indirip inceleyebilirsiniz. Son bir yılda 1 yıl ile 3 yıl arasında çıkmış fonların şuradaki değerleri yok gördüğünüz gibi. Son dönemde çıkan fonlar daha üst sıralara çıkmış diyebiliriz. Son bir yılda başarılı olmuş diyebiliriz. Son bir yılda zarar ettirenlere bakalım. Uzun vadeli borçlanma araçları. Yani bundan sonra bu tarafa bakmaya gerek yok. Zaten onlar mevduat ve faizle ilgili fonlar. Son 3 yıla bakalım. Son 3 yılda IIH İstanbul Portföy 3. hisse senedi fonu. Son bir yılda da ilk 30'a girdi. Son 3 yılda da ilk sırada IIH fonu bulunuyor. %930'luk bir getiri. Yani güzel. IPB İstanbul Portföy 1. değişken fon. O da yine 3 yılda %872 getiriyle yine çok başarılı bir fon. NNF Hedef Portföy 1. hisse senedi fonu. Diğer dönemlerde de hep ilk 30'a girmiş. NNF'de bayağı sağlam adımlarla gidiyor. Zirvelerde olmasa da ilk 30'larda bulunuyor. Dönem dönem giriyor çıkıyor ilk 30'a tabi. %866 getiriyle 3. sırada. Bu şekilde gördüğünüz gibi listemizde de hep genelde hisse senedi fonları bulunuyor. Sadece IPB değişken fon bu listeyi bozuyor diyebilirim. Başka burada. Sonra 5 yıllık döneme bakalım. Yani liste neden bu kadar hızlı değişebiliyor? Çünkü haftalık olarak çok yüksek bir getiri elde edilirse direkt geçmişe yönelik bakıldığı için bu fonların ilk 30'a girmesi ya da ilk sıralamasının değişmesi bugünden itibaren bir yılda bakılıyorsa 23.02.2023'e bakıyor. Biz şu anda 23.02.2024'teyiz. O dönemdeki bütün başarılarını topluyor ve eski bir yıllık dönem olarak onu görüyor.
O yüzden hani fonların sıralaması bu şekilde değişebiliyor. 5 yıllık getiride de TC'de Tacirler Portföy Değişken Fon gördüğünüz gibi %2981 ile, yani 30 katlık bir getiriyle ilk sırada. MAK Marmara Kapital Portföy Hisse Senedi Fonu, o da ağır ve sağlam gidenlerden %2555 getiriyle, 25 kat getiriyle ikinci sırada. GMR fonu aynı şekilde hisse senedi fonu %2530 ile 25 kat getiriyle 3. sırada. Bu şekilde hisse senedi fonları genelde üst sıralarda bulunuyor. Gördüğünüz gibi haftalık getirileri çok düşük olsa da YDI Yapı Kredi Portföyü ikinci hisse senedi fonu mesela %1413 ile ilk 30'da bulunuyor. Tabi 14 katla 25 kat arasında bayağı bir fark var. Yani bunlar sonradan ne kadar değişecek, ne kadar bunlar da 25 katı yakalayabilecek mi onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz beraber. Bugünlük de bu haftalıkta yatırım fonlarını bu şekilde değerlendirelim. Videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese başarılı yatırımlar diliyorum. Hoşça kalın.